Adamla beraber oluyor. Ondan sonra adamı çiğ çiğ yiyip <laughs> hani tükürüyor. Kadın yapıyor.
Sıkıcı.
Bu ne diyor?
Sen alfayı betayı bırak. Senin hayatın var mı?
Hipergamiyi bu yüzden bilmek. Yani sizin kadının altında kalma şansınız yok.
Herkes bu ekosistem içinde kendi durumunu belirlesin.
Feminist bir lezbiyen erkek kılığına girip erkek gibi yaşıyor belirli bir süre. Filmin sonunda özür diliyor. Erkek olmak çok zor diyor. Ve bu kadınlar manyak diyor. You can do it.
Sevgili dostlar, merhabalar. Evet, yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Bugün ilginç bir konu konuşacağız. Geçenlerde bir kitapta hipergami diye bir terime rast geldim. Duyduğum bir terim değil. Hani böyle monogami, poligami bunları bir hipergami duymamıştım. Araştırdım. Şey anlamındaymış. Kadınların kendilerinden daha üst seviyedeki, daha üst statüdeki erkeklere yürümesi, onları çekici bulması anlamındaymış. İşte kafama şeyler takıldı. Tabii biz kendimiz gençken, ergenken hep şey derdik. Ya bu kız ne buluyor bu adamda ya falan, işte bak biz ne kadar terbiyeli, uslu bilmem ne adamız. Şuna bak serserinin önde gideni, kıza bak melek gibi kız şu serseriyle birlikte falan diye kendi aramızda ergensel tartışmalar yapardık. Bu terimi ilk okuduğumda aklıma o geldi. Sonra dedim ki ya ne yapalım biz bunu nasıl öğrenelim? Şimdi dibimizde yani Kızıl Sırlar Kraliçe Çıplak isimli, hani bu işin neredeyse kitabını yazmış bir üstadımız varken şimdi burada kendi kendimize ahkam kesme bir gereği yok dedik. Ben de Cem kardeşim bu soruyu sorma kararı verdim. Hazır madem soracağım, bunu da kamera önünde yapalım da bari dostlarımız da faydalansın diye düşündük. Evet Cem dostum, şimdi nedir bu hipergami? Yani ne oluyor? Olay nedir burada? Bir anlat bakalım bize.
Şimdi Serdar kardeşim, niye bunu konuşuyoruz veya hipergaminin önemi ne? Hipergami özellikle biz erkeklerin kadınlarla olan ilişkilerinde bilmesi gereken, dikkat etmesi ve öğrenmesi gereken temel taştır. Ben kitabımda da yazdım. Yani bir kadın size zehir de olabilir, aynı kadın ilaç da olabilir. Ve kadınlarla olan ilişkinizi, hani sosyal olsun, ailesel olsun veya cinsel olsun ilişkilerinizi çok dikkatli ve özenli düzenlemeniz lazım ki aynı kadın size zehir değil ilaç olsun. O yüzden biz görüyoruz mesela çok güzel başlayan ilişkiler, evlilikler böyle toksik bir şekilde, hatta bazılarında adamların intihar ederek kendini öldürmesi veya daha kötüsü adamların cinnet geçirip kadınlara saldırması ve böyle korkunç facialarla sonuçlanması gibi istemediğimiz sonuçlarla karşılaşabiliyoruz. Bu sonuçlarla karşılaşmamak için tanımak lazım, bilmek lazım. Ve bu arada bilmeyi de oturup sosyal medyada olsun, internette olsun veya farklı yazılı mecralarda, ana akım medyada olsun yönlendirilmiş ve size bir şeyler satmaya çalışan, sizi kullanmaya çalışan bir takım ideolojilerin, başta feminizm olmak üzere sermayenin hizmetinde olan unsurlardan değil, gerçeğe bakan, evrime bakan, biyolojiye bakan, cinslerin kendileri arasındaki ilişkilerin dinamiklerine bakan insanlardan yapmanız lazım. Bu arada bu konuda tek olduğum iddiasında değilim. Bu konuda başarılı birçok arkadaş var. Hem sosyal mecralarda hem yazar olarak hem psikiyatr olarak, psikolog olarak büyük bir çoğunluğu bu konuları yazdığını isteyen insanları çöp bulmakla beraber arada gerçekten nadir de olsa gerçekleri konuşan güzel arkadaşlar da var. Sonra başka bir programda aslında ben bunların da kimler olduğunu kendi beğendiklerimi en azından paylaşabilirim.
Yaparız, yaparız, yaparız.
Çünkü özellikle kadın arkadaşlar da erkek arkadaşlar da bu konularda çok yanlış yönlendiriliyorlar. Şimdi hipergami ne? Hipergami nereden çıktı? İlk defa duydun. İlk defa değil de kitapta okudum dedin. Bir sürü insan ilk defa duyuyor. Bu işin poligami, monogami gibi gamilerle alakası yok. Hipergami ilk bir İngiliz doktor tarafından Hindistan'daki kast sistemindeki kadınların yaptığı evlilikleri tanımlamak üzere kullanılmış bir terim. Hindistan'da kadınlar kendi alt kastından asla evlilik yapmıyor. Sürekli üst kasttan evlilik için uğraşıyorlar.
Hmm.
Üst kasta evlilik yaparak geçmek serbesttir. En iyi ihtimalle kendi kastında kalacak.
Hmm.
Ama Hindistan'daki, tabii eski Hindistan, şu andaki <laughs> durumunu bilmiyorum, alt kasttan evlilik yasaktır kadınlara. Hipergami buradan tanımlanmıştır. Ama bizim bahsedeceğimiz hipergami farklı. Kadın psikolojisi, kadın içgüdüsü ve kadın ruhuyla alakalı bir tanımlama yapacağız. Hipergami aslında kadının en azından kendi dengine veya üstünü çekici bulması, birlikte olmak istemesi, hedeflemesiyle alakalıdır.
Hmm.
Yani normal içgüdüsel olarak hiçbir kadın kendi altında gördüğü, ekonomik olarak, sosyal olarak, güç olarak, iletişim olarak, eğitim olarak, maddi durum olarak altındaki adamlara içgüdüsel olarak tahammül bile edemiyorlar. Bakın, beraber olmayı geçin, toplum onlara ayıplayarak beraber olması gerektiğini söylüyor. Ben çok fazla kadın gördüm. Kendisinden yaşça küçük veya kendisinden maddi olarak daha zayıf, daha az eğitimli adamla ilişkiye girmeye çalışan. Fakat bu gördüğüm ilişkiler, bazıları evlilikle sonuçlandı. Evlilikler tamamen bir 3. Dünya Savaşı'na dönüp Çiftlerin birbirini karşılıklı olarak harap etmesi ve yok etmesiyle sonuçlanıyor.
Hmm.
Niye? Kadın doğasına aykırı davranıyor. Aykırı davranması söyleniyor çünkü sen güçlü adam peşinde koşuyorsun, çok ayıp. Yani sen paraya mı tapıyorsun veya güce mi tapıyorsun diyorlar.
Hmm.
Kadın da düşünüyor ya evet diyor, ben güce mi tapıyorum? Güce tapamam ki, ben karakterli, düzgün, güçlü bir kadınım. Gerek yok, ben güçsüz olsa da bir adamla beraber olurum diyor. Adamla beraber oluyor. Ondan sonra adamı çiğ çiğ yiyip <laughs> hani tükürüyor.
Hmm.
Ondan sonra depresyona girmiş kadınlar, kendini imha eden mutsuz erkekler vesaire gibi böyle korkunç bir kitle, psikologları, psikiyatrları besleyen, işte çeşitli kitap yazan insanları, YouTube <laughs> kanallarını besleyen arayış içinde bir artık nesiller çıkmaya başladı. Yani nesil insanlar da demiyorum, kitle de demiyorum.
Tamam, şimdi kafama bir şey oturdu. Güzel. Peki pratik olarak şu an Türkiye'de yaşayan bir kadın ya da Türkiye'de yaşayan bir erkek olarak biz bu kavramdan ne çıkarmamız lazım? Mesela şimdi bir erkek olarak ben bu kavrama göre nasıl bir yaşam sürmem lazım? Şimdi hipergami var. Tamam, kadın kendisine göre daha değerliye gidecek. Bunu öğrendim.
Hı hı.
O zaman ben erkek olarak şu an bu kuralı öğrendiğime göre ne yapmam lazım?
Daha değerli ne?
Ya bunu güncel hayatta nasıl bir işime yarayacak bu bilgi benim?
Onu soruyorsun. Şöyle bilmen lazım. Nasıl bilmen lazım? Hipergaminin aradığı iki tane arketip vardır erkeklerde. Ve iki tane beklentisi vardır. Birisi genetik olarak objektif unsurlarda çekici buldukları, yakışıklı buldukları, tahrik oldukları, hani yatağa girmek istedikleri, hani işi daha çok cinselliğe dayandırdıkları modeller. Bir de kadının aynı zamanda hani tarihten gelen, evrimden ama ilk tarihten yüz binlerce yıldır gelen bir biyolojik zayıflığı ve bir erkeğe ihtiyaç olma durumu vardır. Bu sefer de bizim beta dediğimiz daha çok bakıcı, besleyici, koruyucu, kollayıcı özellikleri olan erkekleri tercih ederler.
Hı hı.
Şimdi burada senin bilmen gereken şey şu bir erkek olarak. O kadının durumu ne? Ne arıyor?
Hı.
Yani örnek veriyorum 20'li yaşlarındaki bir kadın oturup da henüz daha Kavak Yelleri dediğimiz çağda veya parti çağlarında yani çok eğleniyorken, hayat onun seçenekleri, özgürlükleri sınırsız dediği bir çağda oturup da böyle bir ben çok doğru, bakıcı, besleyici, kariyerli, güzel bir adamım, seni severim, yumuşak yumuşak, hani böyle çocuğuna da bakarım vesaire dediğin zaman kadın yapıyor.
Hı. Sıkıcı.
Bu ne diyor? Çünkü o yaştaki kadının ihtiyacı olan özellikle genetik olarak düzgün, hani yapılı, kaslı, boylu, yakışıklı, eğlenceli, hani kadını umursamayan, kendini umursayan, bencil bir adama ihtiyacı var.
Hı hı. Hı.
O onları çekici buluyor.
Ha bu arada ben 20'li yaşları örnek olarak verdim. Bunu 30'lu 40'lı yaşlarında da böylesini arayan kadın var. 20'li yaşlarında gayet mülayim bir şekilde beraber hayatını kurabileceği ve ona güvenebileceği, koruyabileceği, bakabilecek bir erkek arayan kadın da var. Yani kişisel olarak değerler çok değişebilir. Genellemeler çoğunluk üzerinden yapılır biliyorsun. Ben çoğunluktan bahsediyorum. Yani bir tiplemeye alfa tipleme dersek, öbür tiplemeye beta deriz. Alfaların olayı, bakın böyle sosyal medyada falan ben izliyorum. Alfa erkek, alfa, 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 alfa. Arkadaşlar alfa olmak tamamen iyi bir şey değildir.
Hı hı.
Yani alfaların çok kötü, çok karanlık özellikleri de vardır.
Hı hı.
Ve alfalar tek başına su katılmamış sek bir alfaysa ben size söyleyeyim, evlat olsa sevilmez adamlardır çoğu, ben tanıyorum.
Evet. Evet.
Şimdi beta dediğimiz modellerde daha çok o bakıcı, besleyici, doğru, iyi adam, nice guy, hani iyi erkek dediğimiz modellerde de ya sıkıcıdır. Hayat geçmiyor. Kadın bakıyor, hani hakikaten çekici bulmuyor. Yani çok iyi adam, diz çöküyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani süper, ben seni sarılırım, severim diyor.
Hı hı.
Şimdi bu da tek başına iyi değildir.
Hı hı. Bir heyecan yok, bir şey yok.
Bir heyecan yok. Boş bir hayat ve kadın öyle bir adamla ne zaman beraber oluyor, ilişkiye giriyor veya evleniyor.
Hı hı.
Hani ilişki dediğim böyle bir gecelik veya 3-5 günlük bir ilişkiden bahsetmiyorum. Ciddi, hani bağlılığın olduğu, karşılıklı olarak birbirlerine söz verilen ve işin içinde bir gelecek planlanan bir ilişkiden bahsediyorum veya evlilikten bahsediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Kadın 20'li yaşlarında o alfalarla birlikte oluyor. Onu kendine bağlamaya çalışıyor ama o alfa, yani onu bağlaması kolay değil. Çünkü alfanın seçeneği çok.
Hı hı.
Hani alternatifi çok ve bağlayamıyor. Bağlayamadığı zaman biraz da biyolojik saatin etkisiyle ya diyor nereye geldim, ne yaptım ben diyor, yaşım da geliyor. Çoluk çocuk yapmam lazım, aile kurmam lazım, bir düzenim olması lazım diyor.
Hı hı.
Bu sefer ilgisini betalara dönüyor.
Hı hı.
Ve o zaman bizim betalar seviniyor, ah sıra bana geldi diyor. <laughs> Yaşasın Ayşe'ye. Halbuki o da yanlış. O kadın o betadan istediğini alıyor. Hani evlenecekse evleniyor, çocuk yapacaksa çocuğunu yapıyor, güzel ilişkilere giriyor vesaire. Bir süre sonra o beta olduğu için onu da tükürüyor.
Hı hı. İdeal karışım ne?
İdeal karışım yeri geldiği zaman hepsini yapabilen, benim üst düzey adam diye tarif ettiğim bir adam modeli var.
Hı hı.
Çünkü benim gözümde üst düzey, yani biz erkeklerin ilişkiler konusunda başarılı olmak için üst düzey bir adam olmamız lazım.
Hı hı.
Bakın erkek için hayat her zaman zordur. Ben bunu söylerim.
Hı hı.
Ve hatta aslında linkini bu videonun altında paylaşabilirim. Bir Amerika'da yanlış hatırlamıyorsam bundan bir 10 sene önce falan belgesel tadında bir film çekiliyor. Şimdi bütün kadınlar zannediyor ki o biz rahatız, istediğimizde ilişkiye girebiliyoruz. İlişkiye girebildiğimiz için erkek olmak ne kadar kolay, ne kadar güzel diye feminist bir lezbiyen erkek kılığına girip erkek gibi yaşıyor belirli bir süre.
Hı.
Ve filmin sonunda özür diliyor. Erkek olmak çok zor diyor ve bu kadınlar manyak diyor.
Hmm. Hmm. Bunu paylaşalım. İlginç bir şeye benziyor.
Onun linkini ben bu videonun altına ekleyeceğim. Şeye tabii yabancı dilde İngilizcesi olan arkadaşlar izlesin. Şimdi üst düzey adam olmak için yeri geldiğinde alfa olabilen ve o alfalığı hiç bırakmayan, fakat bağlandığı zaman, bir kadını sevdiği zaman o kadını sahiplenmeyi de, korumayı da, bakmayı da, beslemeyi de ve o kadının yaptığı çocuğa babalık yapmayı da bilen bir adam olabilmek lazım. İkisini birlikte karıştırabildiğin zaman o zaman sen vazgeçilmez ve üst düzey bir adam oluyorsun. Yoksa tek başına evet iyi bir adamsın. Ya etraf böyle kendi kendini imha eden, bunalıma giren, eşleri tarafından, sevgilileri tarafından terk edilmiş veya o eş ve sevgiliyi hiç bulamamış.
Hı hı.
Hani beta tiplerle dolu. Ve bunlar böyle kadının etrafında pervane gibi dönüyorlar. Kitabıma yazdım. Kadının peşinde koşmayın.
Hı hı.
Kendi peşinizde koşun. Kendi işinizi yapın. Kendi yolunuza bakın diye. Alfa olmak biraz kendi yoluna sahip olmakla, hani kendi işini yapmakla, kendini geliştirmekle alakalı bir şey. İkisini bir araya getirdiğin zaman evet o zaman sen iki arketipinde üstüne çıkmış üst düzey adam diye tabir ettiğimiz, herkes tarafından kabul gören, sadece işinde, gücünde, sosyal hayatında değil, kadınlarla olan ilişkinde de başarılı bir adam oluyorsun.
Hı.
Ve hipergami tamamen üste çalışır. O yüzden bu arada o ilişkiye girdikten sonra da o kadından bir gömlek, iki gömlek üstte olma özelliğini asla kaybetmeyeceksin.
Hı hı.
İstatistikler var hocam bununla alakalı. Kadın gidiyor işinde terfi alıyor, başarılı ticaret yapıyor. Adamdan daha çok kazanır hale geliyor. Alternatifsiz olarak iki tane senaryo var. İyi kadınlar, hani dürüst ve namuslu kadınlar boşuyorlar o adamı.
Hı hı.
Olmayanlar o alfasını bulup adamı direkt aldatıyor, boynuzluyor.
Hı.
Yani sizin erkek olarak durmaya, yatmaya, hani oh bir rahat alan konforlu, tamam manita yaptım ya da eş yaptım.
Hı.
Ben bundan sonra yatacağım.
Göbeği salayım, takılayım. Ha.
Bana söz verdi.
Evet.
Hani ölene kadar hastalıkta, sağlıkta. Arkadaş yani Anadolu'da çok sevdiğim bir laf var. Erkek varlıkla, kadın sağlıkla sevilir.
Hı.
Erkeğin o varlığını kaybetmesi, varlık bu arada maddi varlıktan bahsetmiyorum.
Total değeri.
Total değeri, erkeğin değeri. Çünkü biz doğarken sıfır doğarız.
Hı hı.
Değersiz doğarız. Kadın doğarken doğurganlığıyla, güzelliğiyle, Allah'ın ona ne verdiyse o değere, o güzelliğe sahip olarak doğar ve onu korumaya çalışır.
Hı hı.
Biz istersek paşa çocuğu olalım, istersek cumhurbaşkanının oğlu olalım. Sıfır doğuyoruz hepimiz. Ve kendimize, kendi değerimizi kendimiz çalışarak katıyoruz, üreterek katıyoruz, geliştirerek katıyoruz. Ve varlığı parayla karşılaştırmayın diyorum. Ya tanıdığım en zengin insan Serdar Koru değil, Aydın Serdar Koru değil. Ama tanıdığım kendini en çok geliştirmiş, yetiştirmiş, hani bilgi birikimi, hani kalite, karakter sahibi, artı çok üst düzey bir sporcu. Bak hala kendini geliştiriyorsun sen.
Veya oturduk bak yeni bir kanal yapıyoruz, yeni kitaplar yazıyorsun, yeni şeyler peşindesin. Yani 40'lı yaşlarında Aydın Serdar Kuru hala kendine bir şeyler katmaya çalışıyor. Durmuyor. O yüzden
Cem Demirhan gibi.
şimdi ben kendi kendime desem ayıp olur.
<laughs>
<laughs> Aynı şeye. Hipergamiyi bu yüzden bilmek. Yani sizin kadının altında kalma şansınız yok. Kadının bir adım gerisinde kalma şansınız yok. O güçlü kadın modeliyle kadın kendi kendini veya dışarısı sizin kadınınızı gazlıyorken evet o kadınım güçlü olsun destekliyorum yürü be kızım deyip hani ticareti ona bırakmaya şansınız yok. Evinizin yönetimini, liderliği, hani üstünlüğü kadına bırakma şansınız yok. Evet, bıraktığınız zaman kadın ilk etapta mutlu olacaktır. Fakat size kalkıp da şöyle bakmaya başladığı zaman size tükürmeye başlayacaktır. Ve o zaman o kadını suçlamayın. Çünkü biliyorsun yani bu işlerle ilgilenen istediğin nörobilimciye soralım. Biz öncelikle içgüdülerimizle hareket ederiz.
Evet.
Ve bu kadın milleti diyelim 300 bin senedir bizim Homo sapiens sapiens olarak geçmişimiz 300 bin sene. 300 bin senedir kendisinden yukarıya baktığı adamlarla birlikte olmayı tercih etmiş. Yani böyle bir feminist ideoloji, kadın şöyledir, kadın böyledir şeyle kadın üst tarafa çıktı, ben evde oturacağım, çocuklarımın babası olacağım. Ya dünyanın en gerizekalı, en saçma, en gülünç şeyi. Veya eşim çalışsın, ben çalışmayacağım. Ne münasebet. Eşin profesörse senin de en az profesör olman lazım. Çünkü iki araştırma görevlisi evlendiğinde birisi sıfırdan araştırma görevlisiyken doktorluğunu, doçentliğini, profesörlüğünü alırken sen araştırma görevlisi olarak kalırsan o kadın sana tükürüyor.
Ya da başka bir alanda başarmak lazım.
Ya da kendini başka bir yerde üst düzey yetiştirmen lazım. Çünkü bu işin doğasında, gerçek diyelim, doğasında kadının erkeğe hayranlığı vardır.
Evet. Saygı duyması var.
Saygı duyması vardır.
Evet.
Ve hiçbir kadın kendi altında, bak sen eşin veya beraber olduğun kadın senin altında olduğu zaman statü olarak, eğitim olarak, bilgi olarak, maddi olarak, birikim olarak, güzellik olarak her tarafta senin altında kaldığı zaman sen eşine saygı duymaya devam edebilirsin. Sadece eşin olduğu için. Sen eşini sadece eşin olduğu için sevebilirsin. Ama eşin, sana acı bir gerçek vereyim, eşin asla seni sen olduğun için sevmeyecek. Seni kim olduğun için sevecek.
Bu güzel bir şey aslında.
Bence de güzel bir şey, katılıyorum.
Erkeği motive eden bir şey. Erkeği gazlayan bir şey. Hani her başarılı erkeğin arkası bir kadın vardır lafı vardır ya mesela. Belki de onu anlatmak istediği o. Yani erkek kadın tarafından gazlanıyor. Yani benim daha iyi olmam lazım. Daha ileri olmam lazım. Çünkü kadın bana bakıyor. Bana bakıyor. O gözlerinin üzerinde hissediyorum ve benim daha başarılı olmam lazım. Belki de hani oradaki esas mana buydu belki de.
Medeniyetin temelini anlattın Serdar.
Evet. Evet.
Medeniyetin bu hale gelmesinin temeli kadınların özellikle cinsellikte ve üremede seçici olması, en iyi araması ve erkeklerin birbiriyle yarışarak en iyi olmak üzere Programlanmış olması iyisiyle ya da kötüsüyle bugün yaşadığı şu gördüğün ışıkları, kameraları, mikrofonu, izlediğiniz YouTube, elinizdeki telefonu, bilgisayarı size getiren şey biz erkeklerin kadın peşinde koşması olmuştur.
Hı hı.
Yani dünya kadının peşinde koşuyor ve maalesef şimdi günümüze geliyorsun, bakıyorsun kadınlara erkek olması öğütlendiği için hani sen de yapabilirsin kızım, sen de şöyle yap, güçlüsün aslan, you can do it vesaire, gerçeğinin dışına çıkardığın zaman kadını bu sefer erkek okey çık diyor, kadınlaşıyor.
Ya. Tabii.
Ama bu arada etrafımızda agresif, uyumsuz, genellikle borderline teşhisi olan, borderline uçta kişilik bozukluğudur. Daha ileri seviyelerde bipolar kişilik bozukluğuna sebebiyet veren ve özellikle batılı değerleri ülkemizde benimsemiş büyük şehirlerden bahsediyorum. Bir kadın kitlesi oluyor. Yine bununla alakalı kadının kendini bilmemesi ve huyunu bilmemesi artı erkeğin de kadının tanımaması sebebiyle bakıyorsun istatistikler var ve araştırmalar var. Feminizmin yükselmesi 70'li yıllarda başlar. Özellikle 80'lerin başından itibaren kadınların tatmin olma ve mutlu olma oranları dramatik bir şekilde yere doğru çakılıyor. Bu arada erkeklerinki sabit.
Yani diyorsun ki bu dengesizlik herkese zararlı. Şimdi benim bu hipergami işini o zaman anladığım şu oldu. Videonun sonlarına geldik artık. Eğer bu videoyu izleyen bir erkeksen, bir erkek olarak izliyorsan bu videoyu, kafayı alfa mıyım, beta mıyım çok fazla takma.
Hı hı.
Sen şuna kafayı tak. Ben yaptığım işte başarılı mıyım? Kendimi sürekli geliştiriyor muyum? Fiziksel ve zihinsel olarak kendimi sürekli ileri hamle yapıyor muyum? Yani ben mesela çok üst seviye bir kadın olsam şu anki kendimi beğenir miyim? Sen buna bak. Sen alfayı betayı bırak. Senin hayatın var mı? Senin bir hayatın var mı? Sen neyin peşindesin? Hedeflerin ne? Amaçların ne? Neyi başarmak istiyorsun? Arkanda ne iz bırakmak istiyorsun? Yani sen önce bir kendini topla, bir kendine gel, bir ayağa kalk. Yani önce bir potansiyelini kullanmaya başla. Hani alfa mıymışım, beta mıymışım ya buna çok kafayı takma. Çünkü ikisinin de karışımı ideal bir olay var. Yani yok ben sadece alfa olacağım, maço gezeceğim, evet, böyle bir hayat yok. Yok ben sürekli beta olacağım, ay işte maço ben işte öyle şöyle olayım, öyle bir hayat da yok. Olduğun gibi ol, adam ol, erkek ol, insan ol, dürüst ol, ahlaklı ol, kendini geliştir, bilgiye önem ver, gelişmeye önem ver. Sen bu yolda yürü. Zaten sen bu yolda yürüdüğün zaman bu hipergami denen kural senin lehine işlemeye başlayacak. Yani sen yükseldikçe, sen hamle yaptıkça kendi hayatında zaten bu hipergami denen kural senin lehine işlemeye başlayacak. Daha kaliteli kadınları çekeceksin kendine. Daha kaliteli kadınlar sana gelmeye başlayacak.
Bunu bir kadın olarak da izliyorsan, benim anladığım bu işten, eğer sen şu an bir birliktelik içindeysen ve birlikte olduğun insan erkek geride kalmaya başlamışsa ve sen artık ona eskisi gibi bir şey hissetmemeye başlamışsan, bu doğal bir şey, senden kaynaklanmıyor, yanındaki adamdan kaynaklanıyor. Ya adam motive edebiliyorsan motive et. Yani kendine gelmesini sağla. Ona hayatın gerçeklerini bu videoyu izlettir. Bak böyle bir durum var. Kendine gel. Yani ilişkimiz bozuluyorsa bunun sebebi senin şu an geri kalman, kendini bırakman, kendini salman. Benim bir takım biyolojik olaylarım var. Ben bunu engelleyemem. Bu videoyu izlettirmen. Adamın da ben kendisine gelmesini sağlaman. Ve kadınsal olarak da eğer bir takım konularda kafan karışıksa bunun büyük bir sebebinin biyolojik dürtülerinden kaynaklandığını bilmen. Ama burada denge çok önemli yine her şeyde olduğu gibi. Yani aman böyle bir kural varmış falan filan değil. Yani burada benim aldığım, sen bir sistemden bahsediyorsun. Böyle bir sistem var. Bir ekosistem var. Ekosistemin kuralları bunlar. Herkes bu ekosistem içinde kendi durumunu belirlesin. Ha burada öğrendikten sonra başıma benim bu geldi de ağlamasın. Çünkü sistem kimse için değişmez. Yani şimdi yer çekimi senin ya da benim için değişmiyor. Ya da biyolojik kuralları, fizik kuralları senin ya da benim için değişmeyecek. Yani böyleyse böyle olacak. Sen de diyorsun ki insanlara, arkadaş böyle bir sistem var. Burada başarının yolu hayatta başarı. Sen hayatınızda başarılı bir insansan, düzgün bir insansan, ileri hamle yapan bir insansan ona göre insanları kendine çekiyorsun. Ama sen pasifsin, bir şey yaptığın yok, bir şey ettiğin yok, hiçbir şey yapmıyorsun. E niye bunlar bana bakmıyor? Niye bu kadınlar işte benimle ilgilenmiyor? Böyle batsın bu dünya, böyle adaletsizlik mi olur? Bir adaletsizlik yok. Problem sende dostum. Doğru mu abi?
Hocam çok doğru anlamışsın. Ben daha kısa özetleyeyim. Erkek arkadaşlara ve kadın arkadaşlara bu konuyla alakalı hipergaminin ne olduğu, kadının üst seviyeye gitmesiyle alakalı, üst seviyeyi beğenmesi, birlikte olmasıyla alakalı gerçeği bildikten sonra ikisine de ayrı ayrı tavsiyem olur. Dinler dinlemezler. Ben sadece ortaya bilgiyi koyarım. Kullanmak, kullanmamak veya nasıl kullanacağınızı bilmek sizin sorununuz. Oradan sonrası benim sorunum değil. Erkek arkadaşlar için 3 tane unsur var. Kendinizi bu 3 yerde geliştireceksiniz. Ondan sonra her türlü kadına da ulaşırsınız, mutluluğa da ulaşırsınız, tatmine de ulaşırsınız, başarıya da, her yerde başarılı olursunuz. Bir, ticaretinizi geliştirin veya eğer bir sanat yapıyorsanız sanatınızı, bir eğitim yapıyorsanız akademik kariyerinizi, yani bulunduğunuz statünüzü, mertebenizi yükseltin. İki, spor yapın. Ama yap dediğim spor yoga değil veya işte atletizm vesaire gibi değil. Bakın erkek olarak biz o testosteronu bir avlanırken, iki ağırlık kaldırırken edinmişiz. Yani bizim yapacağımız sporlar anaerobik sporlar ve dövüş sporlarıdır. Yani bir salona gidin, ağırlık kaldırın. Ve ağırlık kaldırdığınız zaman bakın ağırlık kaldırmak sizin testosteron bizim en kıymetlimizdir. Kadın nasıl o östrojense sizin hormon seviyelerinizi düzeltir ve yükseltir.
3. Sosyal becerilerinizi artırın. İletişim becerilerinizi artırın. Bizim erkeklerde çok ağır anksiyete bozukluğu vardır. İletişim kaygısı vardır. Ve bunları biz oyun deriz. Oyununuzu düzeltin. Oyun demek sosyal iletişim becerileridir. Bunları yaptığınız zaman zaten istediğiniz seviyede kadına ulaşırsınız. Kadının kaliteli, kalitesiz vesaire olması değildir erkek için önemli olan. Kadını beğeniyor olmak, güzel olmalıdır, kabul edilebilir olmalıdır. Bizim için objektif unsurlar, hani fiziki unsurlar ve buna benzer bir takım psikolojik objektif unsurlar çok daha önemlidir. Biz lise mezunu, yani mesela senin gibi üniversite mezunu, eğitimli, üst düzey, entelektüel birikime sahip bir adam hoşuna gittiği zaman ortaokul mezunu bir kadınla da beraber olabilir. Doktorasını yapmış, doçentliğini bekleyen bir kadınla da beraber olabilir. Bizim gamımız çok yüksek. Kadınlarda benim bilmesini istediğim bir tane unsur var. O habire güçlü kadın, onu yapabilirsin, bunu yapabilirsin diye gazlanıyor ya piyasa tarafından ve böyle her tarafta bakıyorsun filmlerde Allah'ım çiroz bir kadın dünyayı kurtarıyor. Teknik olarak <laughs> mümkün değil yani o yaptıklarını yap ama satılan hayal sürekli böyle yani kadın onu da yapar, bunu da yapar, her şeyi yapar. Ya evet yapabilirsiniz de siz o kadar güçlendikçe yapamazsınız demiyorum. Bu hale geldikçe seçenekleriniz daralıyor. Yani siz seviyeyi, çıtayı yükselttikçe beğeneceğiniz adamlar o çıtanın üstündeki adamlar olduğu için o çıtanın üstündeki adamlara çıkmanız gerekecek. Ve adamlar sınırlı sayıda üretiliyor.
Evet.
Yani böyle bir güzel kadın gibi her tarafta bulabileceğin adamlar değil. Sen kendini ne kadar geliştirirsen, ne kadar üst düzey olursan seni mutlu edecek adam sayısı o kadar azalacaktır ve rekabet o kadar kızışacaktır. Erkeklere de bu kendinizi geliştirin 3 haneli tavsiyeden sonra şunu bilin. Yani bakın etraf genç ve güzel kadın dolu. Sokaklara çıkın, alışveriş merkezlerine gidin, ne bileyim gece kulüplerine gidin, konserlere gidin, tiyatrolara gidin. Etraf genç ve güzel kadınlarla dolu. Ama etraf kendini üst düzey yetiştirmiş sınırlı sayıda adam var.
Hı hı.
Başka bir programımızda hocam Pareto teorisini konuşalım.
Evet. Evet, Pareto'yu mutlaka konuşalım.
Aynen, aynen.
Evet, bugün hipergamiyi konuştuk. Umarım faydalı olmuştur. Herkese sevgilerimiz ve saygılarımızla. Hoşça kalın.
Hocam gitmeden önce ne yapıyoruz? Beğen tuşuna bas diyoruz.
Abone olun diyoruz. Gene unuttum.
Takipte kalın diyoruz. Programda hoşunuza gittiyse sevdiklerinizle paylaşın diyoruz.
Eyvallah hocam.